Touch Mapper, Dokunsal Haritalama Uygulaması. Yazan Deniz Aydemir Döke. Seslendiren Pınar Yavuz. daydemirk@gmail.com. Sayı 40, Haziran 2017. Günümüzde internete erişimi olan herkes bir yerden bir yere nasıl gideceğini bir çırpıda bakabiliyor. Bu online haritalar körler için erişilebilir değil. Diyelim ki turistik bir yerdesiniz ya da yeni başladığınız üniversitenin yerleşkesinde. Merkezi yerlerde bulunan kocaman tabelalarda yerleşkenin haritası vardır. İsteyen gider bakar, kolayca nerede olduğunu anlar. Bunların da körler için erişilebilir olmadığını söylememe gerek yok sanırım. Oysaki kabartma haritalara erişim, oluşturduğu zihinsel haritalarla bir yerden başka bir yere gitmeyi öğrenen körlerin hayatını ne kadar da kolaylaştırır. Bağımsız hareket kabiliyetini nasıl da artırır, değil mi? Touch Mapper denilen açık kaynak uygulaması bu işi kolaylaştırmış. Uygulamaya yazıda yer alan bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Web sayfasında 4 dil seçeneği var ve Türkçe onlardan biri değil tabii ki. Sayfada dokunsal haritaların körler ve az görenler için ne kadar da faydalı olduğundan bahsettikten sonra haritanızı nasıl oluşturabileceğinizi anlatıyor. Harita oluşturmak için arama alanına istediğiniz bir adresi giriyorsunuz ve arama yapıyorsunuz. Aramanızın sonucunda girdiğiniz adresi görüyorsunuz ve altında da çeşitli seçenekler var. İlki, haritayı hangi teknolojiyle oluşturacağınızı soruyor. Burada kabartma yazıcıdan çıktı almak ve Swell Paper için basmak bir seçenek ve 3 boyutlu yazıcıdan çıktı almak da ikinci bir seçenek. Yani burada oluşturulacak dosya uzantısını belirlemiş oluyorsunuz. Belirlemeniz gereken ikinci şey de alacağınız çıktının boyutu. Varsayılan 27.9 santim ama istediğiniz boyutta çıktı alabiliyorsunuz. Bir sonraki belirleyeceğiniz şey ise haritanın ölçeği. 1.2400 varsayılan ölçek. Sıradaki seçenekte haritayı binaları gizleyerek ya da binalarla birlikte oluşturabiliyorsunuz. En sondaysa gelişmiş seçenekler var. Bu seçeneklerin içinde benim ne işe yaradığını anlamadığım şey ise haritanızı daha büyük bir haritanın parçası olarak oluşturmayı seçebiliyorsunuz. Her bir harita 670 metreyi kapsıyor. Sonra yapmanız gereken şey haritayı oluştur tuşuna basmak. Böylece seçtiğiniz seçeneğe göre 3 boyutlu yazıcı için, kabartma yazıcı için ya da Swell Form cihazında basabilmek için indirebileceğiniz dosya karşınızda oluyor.
Yapmanız gereken şey bu dosyayı indirip ilgili teknolojide basmak. Bu dosyayı Blind Square uygulamasında da kolayca oluşturabilirsiniz. Bendeki Blind Square uygulamasında güncelleme eksikliği olduğundan mıdır nedir? Kendi telefonumda yapamadım bunu ama arkadaşın telefonunda kolayca yaptık. Hala kişilerin kendi başlarına erişebilecekleri bir sistem değil. Çünkü 3 boyutlu yazıcılar, kabartma yazıcılar ya da swell form cihazları herkesin evinde olan şeyler değil. Ama en azından bu teknolojilere sahip olan kurumlar artık kör kullanıcılar için kolayca kabartma haritalar oluşturabilir.